Gezi'nin ilk anlarından itibaren açığa çıkan halk öfkesini faşizmin aygıtlarıyla durdurma yetmedi. Halk direnişinin sonucunda barikatlar yıkıldı. İktidarın zor aygıtları geri çekilmek zorunda kaldı. İktidarın bu çaresizliği karşısında kendiliğinden oluşan halk hareketi örgütlü yapılarında desteğiyle Gezi'yi Taksim'e ele geçirdi. Bu halk hareketine karşı iktidar olayları karalama, sönümlendirme ve tabanı ayrıştırma gibi yollara ulusal haber kanallarıyla, gazetelerle ve devletin diğer baskı aygıtlarıyla başvurmuştu. Halkın iradesini kırmak için başvurulan bu yolların yanı sıra insanlık dışı muameleler, tutuklamalar, polis şiddeti ve ölümler aslında AKP iktidarının örgütlü bir halkın gücünden ne kadar korktuğunun göstergesidir. Gezi direnişi boyunca iktidar güçleri, gaz bombaları, tazikli sular ve plastik mermiler halkın üzerine yürüdü. Tomalar meydanlara indi. Polis barikatları dört bir yanı sardı. Memleket resmen ablukaya alındı. İşte o an, milli birlik gibi burjuva söylemlerin ardına saklananların aslında ulusları ezmek ve halkın taleplerini bastırmaktan başka derdi olmadığını herkes bir kez daha kavradı. Hemen her gece sokaklar yaralı öğrenciler, kadınlar, aydınlar, işçiler ve halkın diğer unsurlarıyla doldu. Gezi iktidar kurgusuna saldırdığı için hedefe konuldu. Gezi direnişi sırasında gençliğin en önemli gücü halk veya işçi tabanında gelen kendiliğinden oluşan eylemleri ateşleme ve örgütleme potansiyelidir. Faşizme, sermaye sınıfına karşı omuz omuza mücadele eden bugünlerde de olduğu gibi gençliğin örgütlü gücüdür, halktır. 19 Mart'ta Beyazıt'ta yıkılan barikattan, Gezi'den, metal fırtınadan aldığımız mirasla iktidarın neoliberal politikalarına, gericiliği gölgesine, faşizme
Karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Bugün burada Gezi Direnişi'nin yıl dönümünde devrimci gençler olarak bir araya geldik. Gezi Direnişi'nin üzerinden 12 sene geçmesine rağmen Gezi'nin direniş ruhu ve amacı hala gençliğin zihninde, eylemlerinde yaşıyor. Gezi Parkı'nda verilen tepki yalnızca sosyal isteklerin ötesinde, yıllardır AKP iktidarının baskıcı ve gerici yöntemine karşı, neoliberalizmi memlekete sokmaya çalışmasına karşı, faşizme karşı biriktirdiği öfkenin patlamasıdır. Taksim Gezi Parkı'nın <clears throat> talanına karşı yükselen her yer Taksim, her yer direniş sloganı yalnızca betonlaşan bir parkı savunmakla kalmadı, iktidarın faşizm